Ay ışığı yemyeşil ağaçların arasından süzülerek ormanı gümüş bir ışıkla kaplıyordu. Bu ormanda küçük bir köyün hemen yanında yaşayan Ali adında meraklı bir çocuk vardı. Ali her gece gökyüzüne bakıp yıldızları izlemeyi çok severdi. Ama bu gece diğerlerinden farklıydı. Ormanda duyduğu hafif bir melodiyi takip etmeye karar verdi. Ayağına çizmelerini geçirdi, eline küçük fenerini aldı ve usulca evden çıktı. Ormanın derinliklerine doğru yürüdükçe melodinin sesi giderek daha da belirginleşti. Kulağına fısıldayan bir rüzgar ve tatlı bir çiçek kokusu eşliğinde ilerlerken karşısına kocaman bir meşe ağacı çıktı. Bu ağacın gövdesinde parıldayan küçük bir kapı vardı. Ali merakla kapıyı açtığında kendini bambaşka bir dünyada buldu. Burası masmavi gökyüzüyle kaplı, her köşesi ışıl ışıl parlayan, uçuşan kelebeklerle dolu bir yerdi. Tam ortada gümüş kanatlı küçük bir peri duruyordu. "Hoş geldin Ali. Senin geleceğini biliyorduk," dedi nazikçe. Ali şaşkınlıkla etrafına bakındı. "Burası neresi?" diye sordu. Peri gülümseyerek, "Burası sadece cesur ve iyi kalpli çocukların ulaşabildiği sihirli orman," dedi. "Burada her yıldız bir dileği temsil eder ve biz periler bu dilekleri yerine getirmeye çalışırız. Ama son zamanlarda dilek yıldızlarımız biraz solgunlaştı. Çünkü insanlar dileklerine inanmayı unuttular." Ali düşünceli bir şekilde başını salladı. "Peki, ben nasıl yardımcı olabilirim?" diye sordu. Peri elindeki küçük ışıltılı toz kesesini Ali'ye uzattı. "Eğer bu tozları yıldızların üzerine serpersen dilekler tekrar parlamaya başlayacak. Ama unutma, gerçekten inanmalısın." Ali gözlerini kocaman açarak keseyi aldı. Hemen yukarıdaki en solgun yıldıza doğru elini kaldırdı ve parıltılı tozları serpti. Bir anda yıldız yeniden ışıldamaya başladı ve gökyüzünde büyük bir ışık dalgası yayıldı. Diğer yıldızlar da birer birer parladı ve tüm orman büyülü bir şekilde aydınlandı. Peri sevinçle, "Başardın Ali, artık insanlar tekrar dileklerine inanacaklar," dedi. Ali mutlu bir şekilde gülümsedi. O gece eve döndüğünde kalbi umut ve sevgiyle doluydu. Yatağına uzandığında gözlerini gökyüzüne dikti ve kendi dileğini tuttu. Herkesin hayallerine inanması için bir yıldız daha parlasın. Ve o günden sonra her gece gökyüzündeki yıldızlar Ali'ye göz kırpmaya devam etti.